Evet arkadaşlar, bu yabancı uyruklu bir hastamız. Parmak uçlarındaki tırnak köküyle tırnak arasındaki açıyı görüyorsunuz. Buradaki açı olması gerekten daha büyük bir açı. Dolayısıyla bu hastada akciğerle ilgili bir yetmezlik söz konusudur. Bakın baş parmağı da görüyorsunuz. Açı iyice değişmiş. Biz buna tambur çomağı diyoruz. Tambur çomağı akciğer yetmezliği olan insanlarda olur. Var olan akciğeri yetmiyor. Artık nasıl hastalıklar geçirdi bilmiyorum. Altta ne var ne yok onu da bilmiyoruz. Büyük ihtimalle pnömotoraks geçirmiş. Buradan diren yerlerine sütürlerini aldım ben. Ama parmaklar tipik olduğu için onu göstereyim istedim. Hasta anemik gözüküyor. Ee, anemik olduğunda avucundan anlıyoruz. Renk farkına bakarsanız bu kırmızı, o beyaz, bir yerden kanıyordur. Ya da akciğer yetmezliğine bağlı. Normalde kan çok olur. Ama bunda az. Sebebini araştırmamız lazım. Bakalım yapabilecek miyiz?